Sen Osman'sa
Hello arkadaşlar, nasılsınız bakalım? <laughs> İncirli Pınar Parkı'na geldim ama şu an ışığım kötü birazcık. Işıkın... Sen kameradan anlıyor musun? Işığın eski haline döndü mü yine ışığı?
Başladı. Hayır.
Aa süper. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Bugün İncirli Pınar Parkı'na geldim. Normalde tek gelecektim. İşte tek bir günümü ayırdım. İşte böyle şunları yapıyorum, bunları yapıyorum falan diye bir vlog videosu çekecektim. Ama arkadaşımla geldim. O da çok şükür kameradan anlıyormuş. O yüzden ışığını falan şu an o ayarladı. Ayrıca böyle Herbalife yapıyorum ben. Çantamı aldım, rozetimi taktım. Protein barımı, cipsimi aldım ve bu şekilde kulaklığım da burada. Müzik dinleye dinleye dımtıs dımtıs geldim. <laughs> Umarım sevdiğiniz bir video olur arkadaşlar. Barbekülü var. Sever misin barbekülü?
Oo, evet.
En sevdiğim barbekülü olan zaten.
Benim de.
Bir Herbalife'çının bir günü. <laughs> Bunu çok seviyorum arkadaşlar. Normalde al bakalım. Bir tanesini kedime açtı. Bu açılmadı ama onu yiyebilirsin. <laughs> Bir tanesi kedime açtı, arakladı. Böyle bayağı bir açmış, böyle içinden almış falan. Ben de aldım hepsini kendi kedinin kabına koydum. <laughs> Sonra ne oldu bilmiyorum. Kedinin o koyduğum mama kabında, çünkü kedinin kendi maması vardı sonradan baktığımda. Protein cips yoktu. Galiba annem alıp bir şey yapmış.
Şu an kayıtta. Kayıtta mı?
<laughs> Sonra arkadaşlar. Normalde ben haftanın 6 günü spora gidiyorum. Şimdi de fitness'te 5. seviyeye geçtiğim için biraz programım ağır. Yani ağır yani böyle zor yani. Bundan dolayı bugün de günlerden perşembe. Çarşamba veya perşembe günü dinlenme yapılabilir yazıyor programımda. Ben de dün söyledim işte ben gelmek istiyorum falan dedim. Şimdi böyle kasların dinlenmesi için ve böyle yırtılmaması için, sağlıklı bir şekilde gelişmesi için, kas olması için dinlenmem gerekiyormuş. Veya böyle hafif yürüyüş falan yapmam gerekiyormuş. Hani Çamlık Parkı'na falan gidebilirsin dedi. Ben de İncirlipınar'a gelmeyi tercih ettim bugün. Normalde bugün de spor salonuna gidecektim. Hafif bir şekilde yürüyüş, kardiyo falan yapacaktım. Ama böyle açık havada, havada çok güzelmiş gibi, mis gibi. Bundan dolayı buraya gelmeyi tercih ettim arkadaşlar. Arkadaşlar vlog çekeceğim diye başlattım. Ama vlog dediğiniz hani farklı farklı yerlerde çekiliyor ya, böyle alıyorsun kamerayı, işte şu gün şunu yapıyorum, bugün bunu yapıyorum. Farklı farklı yerlerde çekiliyor. Ama bugün ben bunu yapamayacak gibiyim. Böyle oturdum çünkü arada yürüyüş falan yapacağız. Belki keşke atlamalık ipimi yanıma alsaydım, ip atlardım. Her neyse. Şimdi size İncirlipınar Parkı anımı anlatacağım. Ben ortaokulda okuyordum ve ortaokul benim mahallemdeydi. Ve ben mahallemden dışarı çıkmıyordum. Çünkü bir okula gidiyorum, okuldan geliyorum. Arada da böyle alışverişe falan çıkıyorduk biz. Onu da ailecek çıkıyorduk. Nadiren falan.
Okulda bir tane bize dergi dağıtmışlardı ve dergide de işte Denizli'nin güzellikleri, parkı yeniden inşa ettik, çok güzel bir park falan diye bir tane dergiydi ve İncili Pınar Parkı'nın resmi var, böyle değişik değişik işte güzellikleri, şu oldu bu oldu falan diye farklı farklı anlatılıyordu. Ben de çok merak etmiştim, oraya gitmeyi çok istemiştim falan ama benim için çok uzaktı çünkü biz öyle kolay kolay parka falan gitmiyorduk. Sadece böyle zorunlu ihtiyaçlarımızı almak için dışarı çıkıyorduk, merkeze falan gidiyorduk. Ve İncili Pınar Parkı'na gitseydim diye çok merak etmiştim ama artık istediğim yere gidebiliyorum ve Ankara'ya da gideceğim. İzmir'e gittim, Ankara'ya gittim, Afyon'a gittim. Bu kadar. <laughs> Neyse, inşallah ileride daha büyük şehirlere, daha büyük yerlere, ülkelere falan giderim. Seyahat etmeyi çok seviyorum. Ama tek beni yoran kısmı bavul hazırlamak, onu taşımak falan oluyor. Bu şekilde. YouTube'da bu yılki hedefim 10.000 olmak arkadaşlar. Bakalım yapabilecek miyiz? Kalacak yeri plaket almak için 90.000. Çok heyecanlıyım. <laughs> Plaket almak istiyorum. 100.000 olunca 100.000 plaketi geliyor eve.
Senin biliyorum.
Gümüş. Daha sonra altın geliyor. Yani altına benzer bir şey.
Senin kanalın ne?
Ayşen Çelik.
Yazdım. Aha çıktı direkt. Oha 10.000 işte.
10.000 değil ki.
8.9.
9 bile. 9 doğru oldu. 9, 905 oldu. <laughs> Ay çok heyecanlıyım. Beni düşündürüm.
6000.
Bir düşünmüş bile çok mutlu ediyor yani.
6000 görüntülenme 7.7. Oha 7.5.
Hangisini izliyorsun? Twerk mi izliyorsun?
Hayır, hepsine 7.7 var. 8.8 var.
Dökülüyor, dökülüyor.
En çok oha 36.
36.000 hangisi twerk'tür?
<laughs> Hayır, elbise alışveriş.
Ha dur. Twerk videom da var.
36.000 var.
<laughs> Böyle bazen şey yapıyorlar. Burada bir şey deniyor YouTube'da. Mesela fazla görüntülenmek için olmayan bir şey olmuş gibi gösterme.
Aynen.
Buna bir şey deniyor. Hatırlamıyorum. Yabancı bir şeydi.
Tık klik bait.
Clickbait deniyor.
Aynen.
Ben de öyle yaptım. Mesela çok böyle <laughs> zaten lezzetlendi. Güzel ama öyle bir şey çektim. Şuna baksana.
Vay be, sen bayağı vlog çekiyormuşsun.
Şuna baksana. <laughs> Çok komik oldu. Şuna bakın.
Oha 4 yıl önce çekiyormuşsun.
4 yıl önceden beri mi çekiyormuşum? Ama hala büyüyememişim. Doğru.
Niye büyümüyor bu? Sen buradan kaç para kazanıyorsun?
300 <laughs> TL.
300 ne? TL.
<laughs> Maalesef şimdilik öyle.
Değişmiyor. Değişmiyor mu?
Değişiyor. Arada 1500 TL kazandı <laughs> falan oluyor. Çok fazla.
Peki o videoya göre mi değişiyor? Attım izleme.
İzlenmeye, görüntüleme, abonelik, üyelik. Hepsi oluyor. Üyeliklerimi açtım arkadaşlar. Üye olabilirsiniz. Şu an 3 tane üyem var. Onlara özel spor videoları paylaşıyorum. Spor, squat falan yapıyorum. <laughs> Arada dans falan yapıyorum. Ama dans yok.
Bak şey diyormuşum bir de, barbekülü cips yedim, boğazımda kalıyordu, ölüyordum. <laughs> Çok görüntülenmek için. Şu çok güzel oldu bak ama ya. <laughs> Değil mi? Şuna bakın. Ay tipe bak. Karışıklıklarım çıkıyor. Alnımda.
İpini getirsenin ip atlarken çeker.
Değil mi ya? Of. Ben yine de atlıyor gibi yapabilirim canım. Hem kollarım çalışır. <laughs> Bence olur yani. Hiç hareketleri yapıyoruz biz sporda mesela. Böyle ip atlama gibi hareket falan hani ama ip yok. Ya ip atlama da var ama bir de ip atlıyormuş gibi falan da yapıyoruz öyle. Hadi kitap okuyacağız. O kadar merak mı ettin gerçekten kitabı?
Merak etmedim.
İki kişi bana bu kitabı tavsiye etti. Çok güzel bir kitap dedi. Bunu.
Sen bunu oku.
Hı?
Sen bunu oku.
Onu ben YouTube videosunu izledim. Zenginliğin gerçek kaynağı.
Kitabın ortasından diye başlıyor.
Aman bilmiyorum. Zaten farklı farklı. Bu illa başından başlamam gerekmiyor ki. Farklı farklı konular. Yo, roman değil ki bu, bir olayı <laughs> yani anlatsın. Anladın mı? Roman olsa hani merak edersin ne oldu da böyle oldu falan dersin. Farklı farklı olaylar. Zenginlik. Olunca olay değişiyor. <laughs> Bilinçaltınız hiçbir zaman fikir eksikliği çekmez. Her zaman orada bilincinize akmaya hazır, cebinizde nakde dönüşecek sayısız fikir vardır. Ben içimden okumayı daha çok seviyorum. Sen?
Ne?
Kitabı içimden okumayı seviyorum.
Ben de.
Daha hızlı okuyorum.
Ben de.
Sen de değil mi ya? Öyle. Şunu tut, düşecek şimdi. Hı. Hı. O gerçekten oluyormuş. Anladın mı?
Hı?
Ya bir tane sır diyorlar. Burada anlatıyor. Şimdi bak bu kitapta da anlatıyor aynısını. Bir tane bir şey hayal edersen ve o gerçekten almış gibi kafanda kurarsan o gerçekten gerçekleşiyormuş.
Hemen olmuyor ama sonradan oluyor.
Tamam işte. Hemen ne oluyor zaten? <laughs> Öyle. Eğer bilinçaltınızı zenginliğe sahip olduğunuzu, bunun hayatınızda var olduğunu ikna ederseniz aldığı biçimden bağımsız olarak mutlaka zenginliğe kavuşursunuz. Eninde sonunda kavuşacaksın yani.
Daha hala çekiyor mu?
Bana dalgalı saç yakışıyor mu? Ben sevmiyorum ya. Çok dağınık gözüküyor diyorlar.
Daha hala çekiyor mu şu anda?
Ama fön de sevmiyorum.
Yayında mı?
Fark eder mi? <laughs> Hı?
Bir de ben İngilizce videoları çekiyorum. Nasıl biliyor musun? Göstereyim. VPN aldım. Ücretli. Bir yıllık. Beni yabancılar da görsün diye. <laughs> Ama görmediler. Bu neymiş? Of ya.
EOS M50
Ne?
kamera.
EOS M50. Aynen. Bak şu videoya bak. Şu videonun güzelliğine bak ya. Girls, if you're missing your ex, I have some advice. Dur dur.
Nasıl yapıyor onu? Sen öyle mi konuşuyorsun?
Ben kendim konuştum ya. Girls, if you're missing your ex. Gitti.
Annen arıyor.
Of. Efendim anne. Arkadaşımla buluştum şimdi. 5-6 gibi evdeyim. Evet canım, hadi bay bay. I have some advice for Bak. you. The only ex you need extra money.
<laughs>
<laughs> Ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Kızlar, size bir tavsiyem var. Ya şey diyorum. Kızlar, eğer bir ex'e ihtiyacınız varsa, ya ihtiyaç duyuyorsanız, yani ex dediği de eski sevgili. Size bir tavsiyem var.
Evet.
İhtiyacınız olduğunuz tek ex ekstra para. <laughs> Ben bunu <laughs> çok güzel değil mi?
Tek X. X. İyiymiş.
İyi tabii ki de. Keşke ben üretseydim bunu ama ben alıntıladım. Ben keşke sipariş etsem yer miyiz? Hı? Hı?
Hı?
Keşke sipariş etsem yer miyiz?
Ben yemiyorum.
Niye?
Sevmiyorum.
Çok güzel yiyor, yağlı yağlı, vıcık vıcık.
Hayır hayır.
Spor mu? Yani kendi fiziğinden dolayı mı? Fizik mi yapmaya çalışıyorsun?
Aynen öyle. Ben onu yersem bilmiyorum da 3 gün 4 gün spor yapmam lazım herhalde. Sen sabah mesela aç karnına spor yapabilir misin?
Yaparım.
Kaç saat yaparsın?
Yarım saati bulmaz. <laughs> Ne oldu ki, sen yapıyor musun?
Bugün yapacağım mesela. Dün yaptım.
Ben farklı farklı yerlere hep yok park diyor, yok Çınar'daki <laughs> dövmeci diyor. Farklı farklı yerlere hep sipariş etmişim. Bir de bizim eve şey gelmiyor sipariş. Ev uzak.
İncilipınar Mahallesi. Mahalle ne oluyor burası? Biliyor musun? Pamukkale ilçe, İl Denizli, İncilipınar Mahallesi oluyor.
İnci.
Tamam, mahalle İncilipınar. İncilipınar Mahallesi seç. Bina no yok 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 yok. Buraya söyleyeceğim. Çok seviyorum ya ama şimdi göbek yapar değil mi? Yapıyor zaten. <laughs> Ne yapalım?
Bilemem.
Of ya. Ben de göbeğimden şikayetçiyim ama hala yemeye devam ediyorum. <laughs> Gerçekten.
Hala yağlı diyorsun. Yiyelim ya.
Ha, ama çok seviyorum ya. Canım çekiyor yani. Sadece göbeğim çıkıyor zaten. Hani başka bir yerim de çıkmıyor. Sushi sever misin?
Sushi mi?
Hmm.
Sushi
Hiç yedin mi? Çok güzel oluyor.
olabilir ama bir tane var, onu yiyemem. O çok acılı o.
Yok yok, onu sevmem ben de zaten.
<laughs> Çıkışı çok zor oluyor. Ben bir kere gece yedim, sabah yapamadım ya.
<laughs> Değil mi ya? Acı sevmem ben zaten. Acı yediğim şey tek çiğ köftedir.
Keşke şunu yapsaydım demek istediğim şey var mı?
Sadece onu mu söylüyorum? Emin misin?
Evet. Her yerleri söylüyorum.
Hayır.
Bay bay. Tiyatrodan arkadaşım.
Of.
<laughs> Tiyatrodur hakikaten.
Aynen.
<laughs> Hatta onu birisi görmüş. Şey ya, yine tiyatrodan arkadaşımız görmüş bu videoyu, izlemiş galiba. Bir uzaktan mı ne görmüş. Ayda'nın bir yürüyüşü var böyle böyle diye. <laughs> Onu görmüş. Onun ismi Ayda. Hadi yiyelim.
Ay bakalım.
Sen gidiyorsun. Arkadan birisi diyor kızın saçlara bak ya diyor.
Kim diyor?
Videoda.
Ana.
Ekrana baksa.
Evet. Beni çek, beni çek.
Kızın saçlara bak ya. Kız mı diyor peki onu?
Hayır. Çocuğun biri.
Hmm.
Sonra kameraya sürekli beni çek, beni çek. Beni niye çekmiyorsun? Millet niye çekiyorsun sen?
Bence uzun bir video.
Evet ya, öyle diyorum, doğru.
Merhaba.
Arkadaşlar canım keşkek çekti aşırı derecede.
<laughs> Bak bak.
Yaprak sarma.
Bence uzun bir video oldu ya.
Bak şimdi.
Merhaba. Nasılsınız? İşi var galiba.
<laughs> Hadi yiyoruz.
<coughs> Merhaba, nasılsınız? İş var galiba.
Aa, yaprak sarması azmış.
<laughs>
Yarım demiştim zaten. Neyse idare edeceğiz. Keşke yiyorum ama daha çok yani.
Keşke söyledim illa.
Hmm.
Of, esmeye başladı ya.
Keşkeyi çok severim. Çatal da bunun içinde zaten.
Oturup oturup durunca soğudum ya.
Bizim lift off şeyine benziyor kabına. Onun daha büyüğü yani.
Yok artık.
Bence. O da siyah renkte ya böyle düşün. Dur.
Ah. <laughs> Çatal al çatal. Islak biraz geldi.
Tamam.
Tamam. Başka çatal yok bu arada. İki tane kaşık var, başka çatal yok. Neyse sen ye hadi. <laughs>
Diğer poşete bak.
Hı. Ekmek var burada. Ekmek yer misin?
Yemiyorum.
Ben de yemiyorum ekmek. Hı. <laughs>
Kaşıkla yaprak sarması yiyorum arkadaşlar.
Evet. Hmm. Çok güzel ama. Değil mi?
Güzel.
Mantı sever misin? Sarımsaksız.
Mantı.
Evet, sarımsaksız dedim. Kokarlı. Sevmez misin?
Severim.
Hmm. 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 Keşkek için sipariş ettim ama keşkekten önce hepsini yedim. Gerçekten. Hmm. Of, çok güzel ya. Hmm. Bu da mantı için. Mantıya koydum. Bilmiyor muydun? <laughs> Olanı koydum.
Hepsi dök verdi daha.
Bir şey olmaz ya. Hmm.
Bu ne?
Ruj. <laughs> Çok güzel ya. Şuna bakın ya. Yemyeşil ya. Hmm. Ben bazen böyle şımarırım.
Pazar günü.
Ben bitirdim bunu. Çok açım ya. Ben niye doymak bilmiyorum ya.
Kahvaltı yapmadın sen.
Shake içtim sadece. Bir de bir tane sucuk yedim. Hmm.
Hı.
Hmm. Bye. Videoyu böyle kapatıyorum. Dur kapatma. <clears throat> Videom bu kadardı. Hadi bay bay. <laughs>